Türkiye, Doğu Akdeniz'de Oruç Reis gemisinin sismik araştırma çalışmaları için yeni Navtex ilan etti. Rodos Adası'nın güneyinde yapılacak çalışmalar Yunanistan'ı rahatsız etti. Atina çalışmaların yasa dışı olduğunu savundu. O iddiaya Türkiye'den yanıt gecikmedi.
Türkiye'nin yeni Navtex ilanına yasa dışı nitelemesi yapan Yunanistan'a uluslararası hukuk hatırlatarak yanıt verildi. Türkiye, Doğu Akdeniz'de yeni bir Navtex ilan etti. Oruç Reis gemisinin dört Kasım'a kadar Rodos Adası'nın güneyinde sismik arama yapacağını duyurdu. Yeni Navtex ilanının ardındansa Atina'dan o alan Yunan kıta sahanlığında Türkiye'nin çalışmaları yasa dışı açıklamaları geldi. Yunan Dışişleri'ne Ankara'dan yanıt jet hızıyla verildi. Oruç Reis'in araştırmaları hukuk temelinde ve kıta sahanlığı dahilindedir. Yunan Dışişleri'nin sismik araştırmaları yasa dışı ilan eden açıklamaları mesnetsizdir. Oruç Reis'in yirmi beş Ekim dört Kasım iki bin yirmi tarihleri arasında sismik araştırma icra edeceği mevcut çalışma sahası Yunanistan anakarasına dört yüz kırk, ülkemize ise yüz otuz kilometre uzaklıktadır.